Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi evimin part 2'sini yapacağım. O zaman başlayalım. Part 1'i atamadım. Bugün ders yapamadım. Yani buna part 1 yapacağım. Şimdi evimize girelim. Ben evi biraz büyüttüm. Çok değil ama büyüttüm. Kapı açılıyor kendiliğinden ve böyle bir oyun. İlk arkadaşlar evinizi yapıyorsunuz. Evinizdeki araba alıyorsunuz. Arabayla şehirlere gidiyorsunuz. Buradaki gördüğünüz şehirdeki hayvanlara bile binebiliyorsunuz ama onlar bir şey yapmıyor. Tavan aldım. Duvar alalım. Işık alalım. Ben bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Bilenler varsa arkadaşlar yorumlara hemen yazsın. Diyecektim ve bunlar böyle boyanıyormuş. Parayla varmış. İlla para vereceğiz yine ya. Hemen o zaman beyaz renk alalım arkadaşlar. Şu renk. Hı. Ya da arkadaşlar çoğunluğunu mesela şu koltuğu var ya, bunu da beyaz yapalım ya. Turuncu yapsak nasıl gözükür acaba? Daha doğrusu bir de turuncu var mı ya? Kahverengi, ay iğrenç durdu. Güzel renk bulamadım hiç. Heh. Neyse siyah yapalım arkadaşlar. Şimdi ben bunları da böyle siyah boyayayım. Diyecektim ya bunlar parayla alınıyormuş. Ben de beğenmedim ya. Bence güzel değil yine. Tabii arkadaşlar mesela yaptığınız evdeki şeylere böyle oturabiliyorsunuz tabii ki. Neyse biz şimdi çıkalım, para alalım. Işıklar kapanıyor mu? Ha, ışıklar kapanıyor. Ve arkadaşlar bu oyunu akşam böyle bayağı saat erkenlerde oynayınca ya da uyuma saatiniz geldiğinde oynarsanız bence çok eğlenceli bu oyun. Çünkü böyle evin var. Düşünsenize bir gerçek eviniz var. Ve gerçekte böyle ev ister miydiniz? Yorumlara hemen yazın. Ve yorumlara yazın. Bu arada Roblox adınızı yazın, ben size ekleyeceğim. Adımı da şuradan göstereceğim. Ada, hepsi büyük olsun. Ada Bozkurtlu 33 21 95. Ya siz bana atın ya da ben size atacağım. Öyle kabul edeceğim sizi. Ama daha doğrusu siz bana adınızı yazın, ben sizi göstereceğim ve karakterim böyle. Değiştirmem hiç. Hep neden aynı fotoğraf?
Değişik bir şey herhalde. Neyse gidelim. O zaman evi büyütüp geliyorum. Arkadaşlar böyle bir şey yaptım. Biraz kahve içip gelelim mi? Evi büyütelim. Çek mi ya? Büyütelim. Ya da arkadaşlar duralım bir saniye. Sizle konuşarak, sohbet ederek yapalım. Şöyle bir selfie. Ve arkadaşlar size şunu göstermemiştim. Şimdi şunu size göstereceğim. Bunun nerede olduğunu göstereceğim. Şimdi bunları göstermek için ilk önce şu yere giriyoruz. Şu an ben yapamadım da. Şuraya. Sonra buradan şu fotoğraf şeklini gördüğünüz yere basıyoruz. Buradan mesela sizinki kapalıysa hemen açık yapıyoruz. Açığa basıyoruz ve arkadaşlar oluyor böyle fotoğrafları çekip YouTube'a falan oradan da atabiliyorsunuz daha güzeli. Neyse biz biriktirelim bayağı para, gidelim hemen. Bu arada abone bayağı fazla olursa yüzümü göstereceğim. Burada herhalde benim bildiğim gibi otopark veya havuz vardı burada. Ya da üst katta vardı. Yanlış anlıyor olabilirim. Ve bu evde çok kapı var. Ondan ben kapıları bayağı kilitleyeceğim demek. Ev düşünceler. Yani başka ülkelerde olanlar da var. Mesela şöyle yapayım. Ya da başka taraflarda. Mesela bu benden uzak bir yerde. Bu böyle gözüküyor ama çok uzakta. Bu da böyle gözüküyor ama çok uzakta. Mesela şu kızın evine gitmeye çalışalım. O sırada para bayağı olsun. Alalım gidelim. Anca şeyle gidebiliriz. Şu an bile çok güzel gözüküyor. Arabayla hızlı gidebiliriz herhalde. Yani onlar başka şeyde herhalde. Başka ülkede ya da şehirde diyebiliriz. Mesela benim yeni gücüm var demiştim ya arkadaşlar, böyle hemen böyle zıplayınca böyle bir yere ışınlanıyordum. Şu anda zıpladım ve bir yere ışınlandım. Neyse hemen gidelim, bayağı aldık. O neymiş, gidip ona bakalım. Burada arkadaşlar çanta ne demek size bu oyunda anlatayım. Bu oyunda çanta koltuk demek. Mesela bunlar şu an koltuk anlamında ondan.
Oo, bayağı var. Ve bunlar da hepsi parayla alınıyor. Ve ben de şu bakın şu arabayı bence çok da para vermeyin ve beğenmeyin. Bir tane yine de çirkin o araba ve fiyatı. Şu yeşilli bile daha güzel. Cadılar Bayramı nerede? Mesela Özgür yazanlar da istediğiniz gibi alabiliyor muyuz? Yok, yok Robux. Neyse gidelim. O neydi? Para almaya gidelim, evin içine gidelim hemen. Ve arkadaşlar bayağı abone olunursa tableti televizyona bağlayıp öyle oyun oynayacağım. Çünkü öyle çok eğlenceli oluyor. Ve kaç gündür çekmediğim bir oyun var. O da Brookhaven. Mesela 4 arkadaşı artık pek çekmiyorum. Yani çünkü bayağı abone olmuyor diye çekmiyorum. Bayağı abone olsa ama çekeceğim. Şu an bakmayacağım dedim, olmadı. O zaman evin bu balkonunu bitirip gelelim. Ve arkadaşlar bugünkü videom bu kadar da abone olmayı unutmayın. Ama ilk önce evimi tanıtalım. Burası salon, çok tatlı. Ve hemen mutfağa gidelim. Şimdi mutfak yok şu anlık. Böyle bir ateş var. Işıkları kapatalım. Şurayı da. Merdiven çok tatlı. Çok tatlı, çok çok, ay söyleyemedim. Çok tatlı. Ne neydi? Çok tatlı, çok atlı mıydı? Ne alaka? Ve söylediğim gibi bugünkü videom bu kadar da abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.